Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Bugün sizinle çok güzel bir etkinlik daha yapacağız. Bakın bir tane karton buldum. Gördünüz mü? Sizler de eğer böyle defter kapakları olabilir, mukavvalar olabilir ya da böyle karton koliler var ya, onlardan da kullanabilirsiniz. Onları alın, tamam mı? Sonra onları ikiye katlayın. Bakın ikiye katlayın eşit bir şekilde. Bununla laptop yapacağız kendimize. Oyunlarda oynayabileceğimiz güzel laptoplarımız olsun. Şimdi gördüğünüz gibi bunun arkası eski. Gördünüz mü? Ben bunu güzelleştirmek istiyorum. Laptopum böyle renkli renkli olsun istedim. Yapıştırıcı süreceğim şimdi bunun arkasına. Sonra da bana çocuklarımdan gelen bir resim vardı. Çok hoşuma gitti. Balıklı balıklı böyle, gördünüz mü? Dedim ki laptopumun iç dış dizaynı böyle olsun istedim. Ve hemen onu buraya yapıştıracağım. Bu benim laptopumun deseni. Şimdi büyüklerimizin bile böyle desenli laptopları yok. Bizim var. Değil mi? Evet, şimdi bunu böyle güzelce yapıştıralım şöyle. Güzelce yapıştı. Sonra da çevirelim. İkiye katlamıştık değil mi bunu? Ondan sonra bakalım balık ne tarafa geliyor? Heh, şöyle yapalım mı? Ondan sonra bunu yaptık. Dedim ki bir tane ekran koruyucum olsun değil mi? Ya da ekranımın arka görüntüsü olsun istedim. Onu da daha önceden sizinle birlikte yaptığımız resimlerimizden birini aldım. Diyorum ki onu da şu ekranıma yapıştırayım diyorum. Sizler de yaptığınız resimlerden hangisi hoşunuza gidiyorsa onu alın. Ekran görüntünüz olsun. Ekran görüntümüzü de yapıştıralım. Çok güzel laptopumuz olacak. Kimsenin böyle laptopu yoktur herhalde. Evet, bunlar bu arada yapışa dursun, dinlensinler. Biz de laptopumuzun klavyesini hazırlayalım değil mi? Şimdi klavyemizi hazırlamak için ne yapıyoruz? Hemen bir kalem alıyorum. Pastel boyayla da yapabilirsiniz. Tükenmez kalemlerle de yapabilirsiniz. İçinizden nasıl geliyorsa. Önce ne yapalım? Şurayı açma kapama düğmesi için yer bırakalım. Sonra buraya bizim klavyemiz olduğu için istediğimiz gibi yapabiliriz. Harflerimizi yazalım. Mesela A, B, C, D, E, F, A, Ç'yi unuttuk. Hemen şu araya bir Ç koyalım. D, E, F, G, yumuşak G. Az kalsın bunu da unutuyorduk. H, I, I, J, K, L, M, N.
O, P, R, S, T. Aa bak şeyi de unutuyorduk. T, U, Ü, V, Y, Z. A, B, C, Ç, D, E, F, G, R, H, I, J, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U, Ü, Ü, V, Y, Z, Z. Değil mi? Harflerin seslenişini de yapalım. Şimdi harflerimi yazdım. Ben sık yazdım. Sizler gevşek de yazabilirsiniz. Aralıklı yazabilirsiniz. Bir de rakam bölümümüz var değil mi? Rakamlarımızı yazalım. Hatta unuttum. Bakın şurada uzun bir tuşu olması lazım onun. Ya da şuraya uzun tuş yapalım. Değil mi? Buraya da elle kontrol edebileceğimiz mouse'unu koyalım. Ondan sonra bunları boyarız istediğimiz gibi. Sonra şurada bir enter olacak bunun. Değil mi? Şurada bir enter olsun. Şurada bir sürü tuşları var. Rakamları nereye koyalım sizce? Ben diyorum ki bu sefer farklılık olsun. Rakamlarını buraya koyalım. Şurada bir kutucuk yapayım ben ona. Rakamlarımızı buraya koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0. Rakamlarımızı da koyduk. Şurada da değişik tuşlar koyalım. Lazım olur bize. Gördünüz mü? İşte bizim klavyemiz. Kendimize orijinal bir klavye yaptık. Sonra şu üst tarafa da tuşları var biliyorsunuz. Hemen onları da şöyle kare kare yapalım. Ahem. Şimdi bir de diyorum ki kapama açma tuşu olsun mu? Bir tane kapama olsun. Bir tane de canımız ne istiyorsa onu mu yapsak acaba? İki tane tuş koyasım var benim. Bir tane şuna koyayım. Kapak vardı elimde. Evet. İki tane de kapak koydum buraya. Gördünüz mü? Şimdi diyorum ki şu uzun tuşum renkli olsun. Kırmızıyla pastel boyayla boyayayım ben onu.
Dokunma tuşum da mavi olsun. Ne güzel, istediğim renkte laptopum var artık. Çocuklar bu arada biliyorsunuz şimdi bilgisayarsız, internetsiz dönem olmuyor. Maalesef her şeyi orada bulabiliyoruz. Aradıklarımız orada olabiliyor değil mi? Ama ne yapacağız bunu? Dikkatli kullanacağız. Yani ihtiyacımız olanı kullanacağız. Böyle bize zarar gelebilecek videoları kullanmayacağız. Anlaştık mı? Lütfen dikkatli seyredelim bazı şeyleri. Hem kitabımızı okuyalım, değil mi? Hem kitaplarımızı okuyalım, derslerimize çalışalım. Ama aynı zamanda internetten de faydalı şekilde faydalanalım. Hepsini dikkatli, dengeli bir şekilde kullanırsak bize bir zararı olmaz. Evet, laptopumu da boyadım. Dedim ki ekran görüntümle bir yakınlığı olsun. Maviye boyadım. Tuşlarımı da şöyle mavi mavi yapabilirim. Şimdi sizinle ne dedik? Hem laptopumuz, internetimiz, bilgisayarımız olsun. Hem de kitaplarımız olsun. Yanında kitaplarımız da olsun. Sonra o kitapların bir de kurda ihtiyacı var değil mi? Ne yapacağız? Kitap okuyacağız bol bol, ondan faydalanacağız. Bu şekilde ne olacağız? Kitap kurdu olacağız. Evet, tuşlarımı da yaptım. Şunu da boyayayım. Siz de istediğiniz, sevdiğiniz renklerde boyayabilirsiniz, süsleyebilirsiniz. Şuraya bilgisayarıma mesela bir emoji koyabilirim değil mi? Bir tane gülen yüz koyabilirim. Dengeli kullandığım için bana gülüyormuş. Gördünüz değil mi? Şimdi bir de burada kutucukları vardır değil mi bilgisayarımızın? Bilgisayar, geri dönüşüm kutusu değil mi? Dosyalarım varmış. Bir şeyler kaydetmişim ben buraya. Şurada başlat düğmesi varmış. Başlat. Altta internetim varmış. İnternet açmışım. Sonra bir tane dosya açmışım. Mektup işareti koyalım. Değil mi? İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, ekranım da tamam. Hatta şuraya şöyle bir kutucuk açayım ben. Yazı programını açmışım. Harflere basıyorum. Harfleri öğreniyorum. A, B, C, D. Değil mi? Bir de harf yazı sayıları da öğreniyormuşum. Gördünüz mü? Ne kadar da güzel bir laptopumuz oldu. Evet, bunlar burada yapışa dursun. Ne dedik? Bilgisayarımızın yanında kitaplarımız da olsun. Biz de kitap okuyan güzel kurtlar olalım. Şimdi buradan gördüğünüz gibi bir tane gramofon kağıdını yuvarladım. Bendeki, şunu dengeye tutalım yapışana kadar.
Dedim ki kurt yapalım bir tane dedim, böyle tırtıl olsun dedim. Kitap kurdu olsun dedim. Hemen onun yanına ekleyelim dedim. Çok basit, hemen gramofon kağıtlarını aldım, yeşil gramofon kağıdını. Açtım, sonra şöyle büzdüm. Bir tane yuvarlak yaptım. İkinci yuvarlağımı burada hazırlamıştım. Hızlı olsun diye kafasını da hazırladım. Gözlerini de yapıştırdım. Hemen şunu da yuvarlayalım. Sonra bu küçük tırtıl ne yapsın acaba? Tırtılın canı çok sıkılmış. Bir gezmeye çıkaralım onu, değil mi? Hemen yapıştırıp bir gezmeye çıkaralım tırtılımızı. Şimdi arkasındaki kuyruk kısmına şunları yapıştıralım. Bu bir. Evet, bu da iki. Boncuktan da yapabilirsiniz. Yeşil çorabınız varsa içine elyaf koyup da yapabilirsiniz. Hatta bir gün yaparız inşallah onu da. Tırtılımı da yaptım. Bu tırtılın canı çok sıkılmış. Başlamış gezinmeye. Ne olmuş? Gitmiş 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 bir ağaç bulmuş. Ağaç bulmuş. Ağacı bulmuş. Ne yapmış? Tıkır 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 da tıkır tıkır da tıkır. Sonra başlamış tırmanmaya. Tıkır da tıkır tıkır da tıkır. Ay, karnı çok acıkmış bu tırtılın. Başlamış yemeğe. Çıtır da çıtır, çıtır da çıtır, çıtır da çıtır. Karnı çok doymuş. Başlamış oynamaya. Şıkır da şıkır, şıkır da şıkır. Uykusu gelmiş. Ah, başlamış uyumaya. Mışıl da mışıl, mışıl da mışıl. Evet. Kurdumuzu koyalım kitabımızın oraya. Bu da bizim kitap kurdumuz. Nasıl? Beğendiniz mi? Gayet kolay oldu. Evet çocuklar, sizler de kendi bilgisayarınızı ve kitaplarınızı yapabilirsiniz. Yanına bir de kurt ekleyin isterseniz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın çocuklar.